Evet millet, bugün de biraz sandık açacağız. Elimde bayağı bir sandık birikti. Şöyle beraber açmaya başlayacağız. Bakalım bu sefer bir şeyler alabilecek miyim? Geçen sefer bayağı kötüydü şansım ama belki bu sefer bir şeyler alırız. İlk olarak arkadaşlar çizgi roman kartı sandığından başlayalım direkt. Bakalım ne gelecek. Gwenpool. Yani artık kart koleksiyonu falan yoğunlaştım. Şeyden ziyade Luna kartından ümidimi kestiğim için işte Spider kartı falan da istiyorum kart koleksiyonu için ama gelmiyor. Neyse, girip biraz da hikaye sandığından sandıklarımızı açalım. Hikaye modundan sandıklarımızı açalım. Şöyle 21 sandığım varmış burada. Hızlı hızlı açalım. Kategori 3 malzemesi güzel. Güzel, gayet güzel. Bunlara hiçbir itirazım yok. Tabii bir pre kart verse hiç de fena olmazdı ama. Devam edelim. Evet, şu anlık pek iyi gitmiyoruz. Kaldı 13. Evet, kategori 3 malzemesi güzel. Ondan bolca gelebilir. Ve genelde bana aslında boyut özü gelir ama bu sefer Titan Bileşen paketi geliyor. Gayet güzel. Titan Bileşen paketine oldukça ihtiyacım var diyebilirim. Güzel. Ya bol bol ondan gelsin, hiç sıkıntı yok. Şöyle bir prekart falan gelseydi de çok güzel olurdu ama tabii çok da geleceğini zannetmiyorum. Biz bu arada hangi kanaldayız? Umarım bir kanaldayızdır çünkü evet, değilmişiz. Arkadaşlar bir kanala girsek iyi olur. Şöyle rastgele. Neyse, 8 de olur. Arkadaşlar bir kanala girdiğiniz zaman aslında şansınız biraz daha iyi oluyor ya. Ben biraz da bilmiyorum, belki bana öyle gelmiştir ama ne zaman bir kanala girmesem, bir kanala bağlı olmasam her zaman berbat bir şansım oluyor. Yani kanaldayken biraz daha iyi gibi geliyor bana, bilmiyorum, belki de bana öyle gelmiştir. Şöyle devam edelim. Buradan da 12 sandığım varmış. 3. yapboz parçasından pek gelmemiş. Şöyle birkaç Odin Urusu iyi olurdu aslında. Bakalım gelecek mi? Güzel, boyut özü tutan bileşen paketi, bunlar da gelebilir. Gayet güzel. Evet, kaldı 5.
Evet, hiç Odin Rus'u alamadık ya. Pek iyi olmadı. Şöyle dönelim. Şuraya girelim bir de. 9 sandığım da buradan varmış. Buradan da biraz az varmış. Çok bulamamışım 3. yapboz parçasından. Nedense hep de 3. yapboz parçasından bulamıyorum arkadaşlar ya. Diğerleri kolay geliyor. Evet, güzel güzel bir kategori 3 malzemesi aldık aslında. Şey gelmedi hani pek ne bileyim Odin Rusu ya da başka bir şey falan gelmedi. Bu güzel oldu bu arada. Ama bayağı kategori 3 malzemesi geldi. O yüzden şikayet edemem çünkü onlar önemli. Şöyle dönelim. Son olarak bir de şuradakileri açalım. Daha sonra artefakt sandığı falan açarız biraz da. Buradan da 34 sandık varmış. Buradan bayağı varmış. Baktınız belki bir CTP alırız. Belli mi olur? Tabii şu ana kadar buradan sadece bir kere CTP çıkardım arkadaşlar. O da sezgi CTP'ydi yanlış hatırlamıyorsam. İkinci bir tanesini çıkarır mıyım bilemem ama çıkarsa da öfke olmasını tercih ederim tabii ki. Öfke CTP şu aralar çok değerli arkadaşlar. Oyundaki en değerli CTP diyebilirim. 28 kaldı. Güzel. Ondan sonra en az yapboz parçam da 4'müş. 8. yapboz parçasından sonra 4'müş. Ondan da 41, 40 kaldı şimdi. Evet, yani genel olarak zaten benim asıl problem yaşadığım yapboz parçaları 8 ve 4 oluyor genelde. En az problem yaşadığımda garip bir şekilde 5. 5'ten hep bolca oluyor elimde. 21 kaldı. Çok iyi ödüller alamıyoruz bu arada. Hani yapboz parçalarına odaklandım da ne çıktı ne çıkmadı çok bakamadım. Yani arada bir CTP gelmişse bile farkına varmamışımdır <laughs> muhtemelen. Ama gelseydi muhtemelen de dikkatimi çekerdi gene. Bu arada bayağı güzel kategori 3 malzemesi geliyor arkadaşlar ya. O gayet iyi çünkü bolca bize lazım oluyor bildiğiniz üzere. Gelsin yani. Tüy bileti gelmesin de ne gelirse gelsin. Güzel. 9 kaldı. Evet, CTP gelmeyecek gibi.
Ama güzel kategori 3 malzemesi geldi. Birazdan kontrol ederiz. Acaba ne kadar oldu kategori 3 malzeme, bunu çok bilmiyorum ama gene bir bakarız. Evet, bu da sonuncu sandıktı. Evet, şöyle bir bakalım kaç olmuş. Ben de merak ettim. 7000, 6000. Güzel. Keşke biraz daha titan bileşen gelseymiş ama böyle de güzel. Şimdi biraz artefakt sandığı açalım arkadaşlar. Belki artefakttan yana şansımız yaver gider. Şöyle girelim. 6000 kadar varmış. Bakalım bir şeyler alabilecek miyiz? Özellikle Black Bolt çok istiyorum arkadaşlar. Black Bolt dışında Moon Knight de olabilir. Onun dışında bir de Gore. Bu üçü en çok istediğim artefaktlar. Umarım gelir. Yani şu anlık hiçbir şey yok tabi. Hadi artık. Ya en azından hadi bunları vermeyeceksen de pasif artefakt var. Arkadaşlar pasif artefaktlar her zaman güzel oluyor. Ama hiç vermiyor bana pasif artefakt. O da problem tabi. Şöyle hızlı hızlı açmaya çalışıyorum. Çok fazla var. Çok uzun uzadıya uğraşmak istemiyorum ya. Evet, şu ana kadar bir şey yok. Hiçbir şey alamadık arkadaşlar. 6000. 6000'den fazla hatta. Nasıl fazla? Oo, güzel. Ama Shang-Chi geldi ya. Yani ileride güncelleme alırsa çok etkili olabilir ama bilmiyorum ya. Shang-Chi artefaktını çok hatırlamıyorum. Bir bakmak lazım. Yani Shang-Chi yerine Black Bolt, Gore falan versen ölür müydün ya? Şöyle bir bakalım Shang-Chi'ye. Ben nereye girdim ya? Hı. Uygulanacak olan kendisi hedefin kaçınma oranı yoksa eğer tüm temel saldırıları artır. Aslında güzel bir artefakt ama yani Shang-Chi de şimdi düşününce arkadaşlar aslında Shang-Chi de fena bir karakter. Şu anda bile güzel bir karakter aslında. Shang-Chi nerede bu arada? Yani şu anda bile güzel bir karakter ama elinde zaten artefaktı vardı bu karakterin 3 yıldız bir şekilde. Hani ya %10'a %5'miş. 6 yıldızda %25'i %20. 6 yıldız çok daha iyi tabii ki, 6 yıldız takacağım ama dediğim gibi arkadaşlar işte yani karakter her ne kadar güzel olsa da pek çok karakterin şu anda gerisinde kalıyor. Yani bu karakter bir güncelleme almadan aslında çok daha bir önemi yok bu artefaktın çıkmasının. Dediğim gibi ben asıl özellikle Black Bolt, Gore ve Moon Knight falan istiyordum. Hani onlar çıksaydı biraz daha iyi olurdu ama işte Gördüğünüz gibi bana da bunlar çıkıyor. Zaten elimde olan bir artefaktın çıkmasını istemiyorum arkadaşlar. Elimde olmayan bir artefakt çıksın. Şurayı komple parçalayacağım. Yani 6000'in üzerinde semavi öz vardı. Bir de parçalananları da sayarsak 8000 civarı yapıyor. Nereden baksanız o kadar yapar diye tahmin ediyorum. Bir de şimdi bir 2000 daha harcayacağız. Nereden bakarsanız arkadaşlar 10.000 kadar aşağı yukarı semavi öz harcamış oluyorum ve bir tane tek alabildim. Ya o da zaten bende olan bir pasif artefaktı. Bende olmayan çıksaydı gene güzel derdim de neyse. Yapacak bir şey yok. Evet, gene alamadık bir şey. Çok çok iyi değildi ya. Şöyle tekrar acaba parçalayabilir miyiz biraz diye merak ediyorum da. Belki bir iki sandık daha açabiliriz. Bir iki kere daha açıp daha sonrasında bir de kart değişimi atmak istiyorum. Bir de belki onu yaparız. Şöyle bir açalım. Burada bir şey yok. Bir kere daha açtım. Gene yok. Neyse. Boş boş bir <laughs> açılış oldu. Sadece bir Shang-Chi alabildim. O da idare eder. Yani çok zaten dediğim gibi elimde olduğu için çok sevinmedim de. Gene de fena değil. Arkadaşlar ben kendimi tutamadığım için beni biliyorsunuz. <laughs> Direkt değişimi atacağım şu Crescent kartına. Aslında normalde şu Scarlet Witch dediğim yani Quicksilver kartı daha çok. Quicksilver kartına değişim atıyorum ama buraya full mavi yaptığım için artık yeterli. Diğer iki kartıma Guardians of the Galaxy ve şu diğer kartı yeni Avengers kartına pek girmeyeceğim. Bunlar şimdilik iyi, çok bozmak istemiyorum. İleride belki değiştiririm. İlk önce şu Black Panther kartının yerine Crescent kartını takacağım için bu karta bir değişim atacağım. Bakalım bir şeyler alabilecek miyiz? Şöyle üretim birleştirme diyorum. Özellik seç diyorum. Kritik hasarı kilitleyeceğim. Geri kalanların hepsi değişecek arkadaşlar. Yani iki mavim daha var ama istediğim özellikler değil. O yüzden de değiştirmek istiyorum. Şöyle komple değiştireceğim. Bakalım adam akıllı bir şey gelecek mi? Ama kritik hasar çok iyi olduğu için onu tutacağım. Hadi bakalım. Acaba nasıl gelecek? Vay. Vay vay, ama çok iyi gelmedi arkadaşlar. Yani şöyle yıldızlar güzel geldi. 3 kırmızı 3 mavi güzel hani. Konsantrasyon da fena bir özellik değil. Tabii ki delmeyi tercih ederim ama konsantrasyon da güzel ama arkadaşlar özellikler çok iyi gelmedi. Yani nasıl diyeyim, şöyle savunma yok sayma güzel aslında ama kırmızı renk geldi. Ben bunu ileride full mavi yapınca bu özellik mecburen değişecek. Hani mavi gelen özellikler iyi gelmedi. En azından onlar iyi gelseydi hadi neyse diyecektim ama ilk özellik direnç geldi ki çok kötü, buradan kaçınma en kötü bir iyileşme oranı falan olabilirdi. Hani son seçenek fiziksel saldırı. Bu da fena değil ama tüm temel saldırılar istiyorum arkadaşlar.
Yani hemen hemen boş bir değişim atma diyebilirim. Çok da bir işime yaramadı. Onu da belirteyim. Yani bu da değişecek mecburen ileride. Artık geldikçe zaten Black Friday gelmek üzere arkadaşlar. Black Friday ben 11.000 civarı kristal var şu anda. Black Friday'e kadar bir 16-17 yapabilirsem güzel. Duruma göre bakacağım. O yani bayağı bir kristal harcayacağım. Bayağı bir sandık açacağım. Artık bolca kart alıp değişim atmayı düşünüyorum. Onu da göreceğiz bakalım. Evet millet, bu videoda bu kadardı. Siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Size ne çıkıyor bunu da yorumlara yazın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.